Yüksek 10.000 kattan aşağı atlayacağız arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şuradan atlıyoruz hem de gözümüzle. Oo arkadaşlar, düşüyorum. Oo arkadaşlar, burası çok kötü olduk. Felç geçirdik, imdat. Neyse hadi gidelim. Sıra var burada. Kendimizi uçuracağız hadi. Hadi kendimizi uçuralım. Abi olmaz bu. Aa arkadaşlar. Oh. Hadi kanatlar işe yaramıyor arkadaşlar artık. Ben arkadaşlar şu yukarıya çıkıp hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi arkadaşlar düzgünce merdivenden inelim. Hadi. Oo arkadaş. 10.000 kattan 10.000 katlı binadan aşağı düşüyoruz arkadaşlar. Oy. <laughs> Kurtarın beni. İmdat. Kimse yok mu ya? İmdat. Hayır. O arkadaşlar beynimiz delindi. Oo, ne zaman duracağız? Arkadaşlar merdivenler kayganmış. Aa. Arkadaşlar düşüyoruz. Hayır. Kafam. Arkadaşlar kafa kanaması 1500. Aa. Arkadaşlar bana bir şey oluyor. Oo. Oo arkadaşlar. Düzeldim. Çok kötüydüm. Yükseğe çıkalım bir de şuradan. Şuradan yükseğe çıkıp gelelim. Anam hadi çıkalım. O düş. Düşeceğiz. Buradan düşeceğiz. Çıkalım hadi. Buraya da geldik. Hadi atlayalım. Oo. Uy, bu daha kötü mü acaba? Arkadaşlar bu daha mı kötü? Oh, arkadaşlar bana çok kötü şeyler oluyor. Hayır. Aa. Aa. Arkadaşlar soru. Hiç merdivenlerden düştünüz mü? Bunu yorumlara yazın. Yere yapıştık arkadaşlar. Ya. Bakalım arkadaşlar. Aa, havuz. Havuza. Yaz değil ama olsun. Hadi bir atlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunda ne olacak?
Oy. Tam da arkadaşlar. Ölmüş pozisyon. Güzel, şuradan çıkalım. Güzel mi? Şu yüksek binaya kadar gidelim hadi. Oradan kendimizi ateşleyerek şuradan vurabiliriz yani. Balon balon beni bekleyin balon. Balon gidiyor. Hadi arkadaşlar tarlaya gidelim. Tarlada neler varmış bakalım. O arkadaşlar o neydi? Aa. Arkadaşlar hep mayınlara basıyoruz. Şu bir şey deneyeceğim bakın şöyle. Şöyle denemeyeceğiz arkadaşlar. Oy. Buradan karşıya geçmeyi başaracağım. Evet arkadaşlar başardık. Uy, bununla da güzelmiş arkadaşlar. Göz oynamak da güzelmiş. Hadi bakalım. Uy, toklaştık. Oy. Şu binaya çıkacağız hadi. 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 Burada ne oluyor, ne var? Ne oldu? Ben böyle arkadaşlar yürüyemeyeceğim. Bırakın kaçalım şöyle. Orada bir küfür vardı arkadaşlar. Orada sansürledim. Vardı o küfürden. Gidelim. Üst kat yok hani. Ana arkadaşlar. Aha orada. Orada kimse bizi bulamaz. Arkadaşlar şu anda uçtuk. En sevdiğim arkadaşlar bunlardan bir tanesi. Bu. Ay arkadaşlar bu düşerken güzel olacak önce. Oo, düşerken abi bayağı bir kötü. Aa, arkadaşlar düşüyorum. Aa. Şu anda çok kötü. Bakalım. Şimdi balon gelecek. Balonumuz kaç dakika? 30 saniyesi var daha. 30 saniyede biz uzaya çıkarız arkadaşlar. Uzay. Hedef uzay hadi. Şöyle yapalım. Yok. Oo, arkadaşlar. Ay. Yardım edin. Kafa çok kötü. Vuruldum.
Balona yetiştim arkadaşlar. Balona çok zamanla yetiştim. Sakın ama sakın kımıldama. Bir tanesi uçtu arkadaşlar. Burada iki kişi kaldı. Haritanın dışına çıktık ve bu çok sallanıyor. Anam düşüyoruz. Oh arkadaşlar. Felç kaçırdık herhalde. Abi yerin dibini bulduk. Dur. Ah hadi geldik arkadaşlar. Hadi gidelim diğerine. Suyun daha güzeldi bence. Burada bir kalabalık var. Aa bir sürü insan oluyor. Orası nasıl acaba? Orayı denedik mi biz? Uzaktan getirme yani. Gördün mü? Ben bindim artık. Burada ben uçarım. Oo arkadaşlar dünya rekoru. Şöyle arkadaşlar yürüyen bizim için de şey yapmışlar. Bir daha deneyeceğim. Ben buranın en sonuna gideceğim. Ha! En sonunda çok az kalmıştı. Tam <laughs> uçamadık arkadaşlar. Burası benim. Oy. Kalk yere de düşülmez yani böyle. Sıranı kaptırdım bile. Kaptırdım bile arkadaşlar. Çekil buradan. Nasıl fake'ti ama. Son bir dakika daha. Oh my god. Oh my god. Dünya rekoru. Dünya rekoru. Arkadaşlar artık dünya rekoru. Dünya rekoru. Son iki defa daha deneyelim bence arkadaşlar. Bunu başarabiliriz. Ve arkadaşlar map'in dışına çıktık. Ve map'in dışından en sona doğru gittik. Güzel bir şeydi bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Hiç arkadaşlar. İlk dünya rekorunu ben kırdım. İşte Roblox kralının gücü adına. Tamam şöyle. Hı. Bu ne abi? Ya. Arkadaşlar İnek Şaban'daki gibi atıyor önüne düşüyordu yani. Bu da bir uzak rekora gidecek. Hiç yani hiç. Dediğimin aynısı arkadaşlar. Demediğimizin de aynısı. Çok kötüydü bence, bu da kötüydü.
Bence son bu. Hadi. Sonra son bir defa daha. Hadi. Arkadaşlar olmuyor. Son bir defa oldu o. O herkeste bir defa oluyormuş. Anladık. Ama onda hırslıydım. Şuradan şuraya atlarsam güzel olacak. Hemen geçip geliyorum. Arkadaşlar çıktık çıktık. Ve buradan düşme vakti. Arkadaşlar beni buradan aşağı atar mısınız yardım? Şuradan şöyle. Oo, erken düştük ya. Erken düştük. Ya böyle de olmaz yani arkadaşlar, böyle olmaz. Düşene kadar zaten bir dakika geçer. O arkadaşlar kırılıyor. Uy. Devam ki hadi. Düş düş. Oh, düşüyoruz. Arkadaşlar en sonuncusunda bir sıkıntı oldu. Oo arkadaşlar. Belim kırıldı belim. Uy. Arkadaşlar her yerden düştük, her yerden patladık. Ve buradan arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.